Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün peperomiyalarımızı kontrol ediyoruz. İzleyenler için. Bu kökten ayırma yaptığımızdı. Evet. Yine aynı şekilde kökten ayırma yaptığımızdı. Şöyle. Bakın yeni filizler vermeye başlamış. Şöyle. Otunu çekelim. Kökten ayırma yaptıklarımız gayet iyi durumda. Şu şekilde yeni filizler vermeye başlamışlar. Ama yapraktan denediklerimizde bu da köktendi. Bir tane firemiz var. Onun haricinde yapraklarımız bakın, bakın, bakın. Şöyle netleşirse bakın. Bir netleştirebilirsem telefonu. Evet. Köklerimiz şöyle. Bakın köklerimiz. Yerine de hemen bakalım. Yeniden. Evet. Köklerimiz oluşmaya başlamış. Demek ki bu türde de yapraktan köklendirmede sıkıntı yok. Bakın. Yapraktan köklendirmemiz on numara olmuş. Evet, şunu da şöyle koyalım. Şunları kontrol edelim. Bunda yok. Çürüme yapmış hatta. Bunda da yok. Biraz daha beklesinler. Bunlar da böyle büyüsünler. Yani sonuç, gümüşümüz de çok güzel köklenebiliyormuş. İzlediğiniz için teşekkür ederim.